Merhaba sevgili çocuklar. Bugün tabağımda ne çıkarsa onu yap oyun oynayacağız. İlk kim başlamak ister?
Ben lan.
Hayır, Erva. Erva küçük olduğu için ondan başlayalım. Hadi Erva, aç bakalım bir tane.
Erva yapamazsa ama.
Kaç numara bakalım? Kaç Erva? 15. Ördek yürüyüşüyle 5 adım at. Nasıl yürüyeceksin acaba? Çok merak ediyorum. Erva, abi göstersin sana.
Ya böyle yürüyeceğim.
Aferin benim kızıma, öğrenmiş. Gel. Hadi bir. Hadi. Abi sen yürüme, o yürüsün. Hadi Erva. Erva sen yap. Tamam, siz yapmayın, o öğrenmiş. Hadi. Hadi yürü bakayım. Hadi bebeğim.
Sen yap hadi hadi. Tamam.
Geçme abisi önüne. Bir, iki, <laughs> üç, dört, beş. Aferin. Tamam tamam, alkış. Hadi bakalım, şimdi Akif'te sıra.
Ako. 12.
12. Uzun eşek gibi dur. Üstünden atlasınlar. Gel bakalım.
Akordiyan. Akordiyan.
Biraz daha eğil.
Öyle değil bak. Ha, eğil.
Eğil biraz daha.
Şöyle geçeyim.
<laughs>
Lan ne yapıyorsun? Eğil bak.
Ay, aynen o şekilde dur. Akif biraz ama yan dur, yan. Öyle.
Ya öbür taraf.
Bak şöyle. Heh, aynen öyle.
Tamam dur.
Hop, tamam, yeterli. Hadi bakalım, sıra Talha'da.
Ben ya. Bu abrakadabra.
Şey, açtığımız kağıtları kenara koyalım da karışmasın. 9. Horoz gibi öt bakalım. <laughs> Daha sabah olmadı. Niye vakitsiz ötüyor? <laughs> Boğazını kesecekler. Evet, sıra Erva'da. Hadi bakalım Erva. O Erva'nın açtığı kağıdı. Tamam, onu kenara. Kenara alır mısınız onu? Lütfen.
Hadi.
Evet, Erva açıyor tekrardan. Kaç numara?
11.
11. Boks minderini tut arkadaşım, 5 kere yumruk atsın. Hadi boks minderini getir Talha bakalım.
Minder mi?
Erva tutabilecek mi bakalım? Çok ağır bir minder Erva, nasıl tutacağım bilmiyorum. Bakalım tutabilecek misin?
Ben vuracağım he. Ben dedim ha.
Hadi gel Erva. Sıkı tut, tamam mı?
Tut.
Gel. Gel, böyle tutacaksın.
Ben de vuracağım.
Abin de vuracak. Tamam, onun yerini ben tutayım hadi.
Hadi.
Oo. <laughs> Tamam. Tamam, ne yapıyorsun?
John Cena birlikte reklam yapıyoruz John Cena.
Diyorsun. Evet, sıra Akif'te.
Hadi bakalım. Şırman.
Kaç numara?
1.
Bir büyüğünün elini öp. Talha'nın elini öpebilirsin mesela.
<laughs> El öpenler çok olsun de Talha. Hadi bakalım sıra Talha'da. Erva sen açma lütfen. Onu sen al artık Talha.
Ha, ben almayacağım. Bu kötü numara. Dur ben şunu alayım.
Çekilenleri evet kenara toplayalım.
Bu köşede öyle durmuş 13.
13. Limon ye.
Yes be, yes be, yes.
Şuradan limonunu al.
Gel buraya.
Bitir onu.
Allah.
C vitamini. <laughs> Çok mu ekşi? Yemek zorundasın Talha. Sana çıktı. Bahtına ne çıkarsa onu yapacaksın.
Oha, iyice yiyor.
Surata bakın surata. <laughs> Ay, çok kötüsün Talha. Nasıl yedin o ekşi limonu? İnanmıyorum.
Ben açıyorum.
Bravo Talha. Yani alkış. Alkış. Hadi bakalım. Ama dur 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 Akif. Sıra Erva'da değil mi? Küçükten büyüğe doğru gidiyoruz ya.
Ha, doğru.
Hadi bakalım Erva. Aç bir tane. Onu mu açacaksın? Aç bakalım. Kaç geldi? Evet. 8.
Arkadaşlar, Arkadaşlar böyle sansür koruyoruz.
Sekerek. Tamam. Sekerek 5 adım gideceksin Erva, gel buraya.
Böyle.
Böyle yap, böyle böyle böyle. Hadi gel. Hadi sek sek. 1, 2, 3, 4, 5. Aferin. Yeterli. <laughs> Bravo sana. Sıra Akif'te. Bakalım Akif kaç numarayı çekecek?
6. Kaç? 10.
6.
6.
10.
Oyundan sonra 10 sayfa kitap oku.
Ne?
Çok güzel.
10, 10 değil mi?
Hayır. 10 değil.
6 mı?
Evet, 6.
6 mı?
Evet. 10 sayfa kitap okuyacağım. Ne kadar güzel bir görev. Talha sıra sende.
O bana ya.
Talha aynen o yüzden seviniyor. Kitap okumayı sevmediği için Talha uyuzu.
Bak bak, buradaki bütün yiyecekler bana çıkacak yani. 10. 10 numara 5 yıldız.
Eşek gibi anlar. Neden hayvan sesleri hep sana geliyor Talha?
Hadi eşeğim benim. Artı 18 çelmek.
Erva, Erva.
5. 5.
5. Yanındakine su getireceksin Erva. Hadi bakalım. Mutfaktan su getir.
Ben yanıma verin.
Aynen. Akif daha yakında. Evet. Benim şeker kızım su getiriyormuş. Kime vereceksin onu?
İzlemeyin altı olsun.
Hadi bakalım Akif abi.
Bana yok mu? Bana?
Sana yok.
<laughs> Su verenlerin çok olsun değil mi Erva?
Gel buraya kız. Gel buraya kız.
<laughs> Akif kazandı. <laughs> Şimdi sıra Akif'te. Akif sen aç bakalım açılmayan tabaklardan bir tane.
2.
2.
2. Tek ayak üstünde bir dakika dur. Bu fikir senden gelmişti.
Ha dur, dur, kardeşim dur. Duramazsan ne ceza var? 20 dakika.
Hayır hayır. Bir yere tutunmadan duramıyor musun?
Ha.
Yürümene gerek yok. Sabit dur.
Ben sabit duramıyorum ki.
Ama 2 dakika olsun. Ay 2. <laughs> Hadi ya sağlamıyor. Yazık garip.
Diyorsun.
Yapamıyor galiba. 3 numara 5 yıldız.
3 numara mı çıktı? 3 kere taklaç.
Tamam. Ben kim açıkladım bunu ben yapamıyorum.
Erva çekil bebeğim. Erva çekil bu tarafa. Bir. Bir de öbür tarafa. Sert yere gelme. İki. Tabakları ezme. Ve <laughs> üç. Boy büyük olunca taklaşmak da zor oluyor. Evet Erva. Erva. Hadi bakalım. Bir tane tabakta sen aç.
Arkadaşlar sakın izlemeyin. Burada korkunç içerikler vardır. Artı 18.
7 numara. Bir tane acı biber yiyeceksin Erva'cığım.
Of.
Kötü bir
Küçük çocuk.
şık sana denk geldi.
Arkadaşlar sakın denemeyin.
Ay küçük çocuğum.
Hadi bakalım ısır.
Ya hepsini yiyeceksin hepsini.
Biraz da yese olur.
Hepsini yiyeceğim.
Acı acı.
Hepsini yiyeceğim. Ama
Hayır hayır hepsini yiyemez tamam. Yedi artık kabul ettik.
Yemedi ya sonra.
Sıra Akif'te. Yedi yedi.
Hangisi açık hangisi kapalı ya?
E ben size kenara ayırın dedim.
Hangisini yak?
Evet o var. Kaç numara? 4. Cips ye.
Aa yes.
Hadi bakalım.
Bir tane yiyecek.
En güzeli sana çıktı Akif. Talha elima.
Ya bir tane yiyecek.
Yesin canım istediği kadar. Fazla mal göz çıkarmaz. Erva ne yapıyor abiler? Ha, cips için savaşıyorlar mı? Şunlara bakın şunlara. Buradan çıktılar oradan geldiler. Evet. Sıra kimde? Talha sıra sende. Son tabak sana kaldı. Talha ortadaki tabağı aç bakalım. Talha'nın yerini ben açayım. Bakalım ne gelmiş. 14. Sandalyeye otur 10 tur döndürsünler. Talha onu bırak artık. 1 2 3 4.
5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Çarptı çarptı. Arkadaşlar artık da 20 tane olsun, 20 tur, 20 tur.
Talha'nın başı dönmedi sanırım. <laughs> Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler çocuklar. Size kocaman sevgiler gönderiyoruz. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Bye bye çocuklar.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.